Atilla İlhan. Telsizci Hamdi. Ayın yirmi dördünde Nairobi'de ol. İlk yağmurlarla birlikte geleceğim. Eğer ben gelemezsem yağmurlar gelecek. Otelin penceresinden duyabilirsin. Akdeniz polisi Telsizci Hamdi'yi arıyor. Dün gece şu masada beraber içmiştiniz. Hani cebinde hiç büyük para taşımayan. Boynunun üstünde başı fevkalade eğreti. Hani gözlükleri lüzumundan fazla temiz. Tek kelime İspanyolca bilmediği halde Anthony Machado'dan şiir okuyan adam. Cebinde üçüncü mevki bir vapur bileti. İşte yirmi sekizinci defa Luna Lunera. Bir bardak maden suyu soğutulmuş. yirmi sekizinci defa yalnızım otelde. Nedense muslukları hep açık bırakıyorlar. Nedense artık ölmek istemiyorum.